İstemiyorum. İstemem, istemem. Ben o soytarı Zaloğlu'na varmam.
Ulan kızım, ulan yavrum, bu zenginlik bu kısmet tepilmez. Varacaksın.
O zaman öldürün beni. Etlerimi lokma lokma doğrayın. Yine de o soytarıya varmam.
Bak Güllü, yavrum, baban da senin iyiliğin için söylüyor.
Benim anam da babam da kardeşim de Kemal'dir. Duydunuz mu? Ben ondan başkasına varmam.
Ulan ben seni!
Cemşir, Cemşir. Elinden bir kaza çıkacak. Hadi yürü gidelim, yürü. Yürü.
Muhsin Usta.
Geçmiş olsun.
Sağ ol usta.
Mahallede sorduk soruşturduk. Kızın da ifadesi var. Onu senin kaçırmadığın aşikar. Bak evladım. Belli ki birbirinizi seviyorsunuz. Lakin kanunlar reşit olmayan bir kızla ana babanın rızası olmadan evlenmenize mani. Ama savcı beyle görüştüm. Bu olayı bir defalığına mahsus olmak üzere kapatacağız. Ama aynı şeyler bir kez daha tekrarlanırsa mapushaneyi boylarsın ona göre. Şimdi çıkabilirsin.
Sağ olun komiserim.
Hadi ana. Biraz daha.
Anacığın nasıl oldu kız?
Onca dayaktan sonra ne olsun?
Ben bunu bizim eve götüreyim. Sen iyi bakaman şimdi. Kız, anlat hele nasıl oldu bu iş?
Hangi iş?
Bak, bir de hangi iş diyor zilli. Esahtan kaçtın mı Kemal denen oğlana?
Kaçtım.
Sendeki de akıl mı? Zaloğlu gibi zengin herif dururken git. El alemin çulsuzuna kaç.
Allah belasını versin. Hem sen o Zaloğlu'nu nereden duydun? Ha. Kocan olacak o Reşit yumurtladı değil mi?
E anlattı, ne olmuş? Sen de he desen ölün mü?
Ölürüm.
Bak kahve falında da çıktıydı. O Kemal denen heriften fayda yok sana.
Oo, işimiz senin falına kaldıysa.
Bak kızım, bu Zaloğlu koskoca çiftliğin varisiymiş. Evleniversen hanım olacaksın o çiftliğe.
Benim hanım olmak gibi bir derdim yok. Ama senin hevesin varsa başka.
Tövbe tövbe, o nasıl söz kızım?
Basbayağı söz işte.
Bak yavrum, ben senin iyiliğin için...
İstemiyorum iyiliğinizi. Karışmayın bana.
Aman be, ne halin varsa gör.
Reşit.
He.
Bir akıl ver Reşit.
Ne aklı vereyim?
Kızı polis marifetiyle aldık getirdik ama baksana. Canı çıka sıcak evlenmem diyor.
O da var tabii ama asıl bu kaçma mevzunu Yasin Ağa ile Muzaffer Bey'in duymaması lazım.
Duymaması lazım. Lazım.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Yasin Ağa. Geç otur şöyle, Allah sen ayakta kaldın.
Ee, kalmayacağım. Söz verdiğim gibi. Diğer yarısını nikahtan sonra veririz.
Ne acelesi vardı ha?
Hayırlı bir işi yarım bırakmak olmaz. Kalın sağlıcakla.
Aa, ama böyle olmadı ağam. Bir acı kahvemizi içseydin hiç olmazsa. Değil mi Cemşir?
He.
Başka zaman inşallah.
Evet. Güle güle Yasin ağam. Güle güle.
Herifler parayı da verdi Reşit. Ne edecek?
Sen şuradan bir yüz lira ver hele.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Bil bakalım bu işi ne paklar.
Ne paklar Reşit, ne paklar.
Bil bakalım ne paklar.
Rakı.
Hey baba rahmet.
Hadi gidelim o zaman ama önce çarşıya uğrayalım. Hazır parayı bulmuşken.
Müsaade var mı dayı?
Gel bakalım.
Dayı Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Allah tuttuğun altın etsin dayı.
Dur ulan dur, ne oluyor?
Ee, dayı Elçi Cemşir'e para yollamışsın ya. Kız için.
Ha, o mesele. Bana bak. Kabak hafızın rüyasına kandım da ikna oldum sanma sakın.
Yok dayı hiç öyle şey olur mu? Estağfurullah. Kabak gibi bir üçkağıtçının senin yanında esamesi bile okunmaz dayı.
Ee, ne zaman getireceksin kızı çiftliğe?
Vallahi dayı kızın babası Cemşir'den haber bekliyorum. Haber gelir gelmez uçaraktan alıp geleceğim kızı yani.
Güzel mi bari kız?
Abo! Güzel de laf mı dayı? Yani dağlar padişahının kızı benim kızın yanında hizmetçi sayılır.
Bak sen.
E öyle tabii. O kadar para saydık değil mi dayı? Yani çürük mal alır mıyız?
Sen mi saydın ulan?
Yok tabii dayı. Yani lafın gelişi olaraktan yani öylesine.
Tamam tamam. Hadi işinize bakın.
Olur dayı. Gülizar çık dışarı. Afiyet olsun dayı. Bir emrin olursa dayı ben dışarıdayım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.